Merhaba arkadaşlar. Bugün Akvaryum Kulübü'nden yanımda Umut abi var.
Merhaba Mustafa'cığım. Nasılsın kardeşim? İyisin?
Çok şükür abi, sen nasılsın?
Allah şükür olsun. Ne yapalım? Gene 2-3 tane video çektik içeride. Yani alnımızın teri daha korumalı.
Çektik. İkimiz çekiyoruz. Evet, Kerem abi de burada. Videoları üstlenen insan.
Yani biz eğer yani olmasak Mustafa ile ikimiz o videolar öyle çıkmaz. Yani emin olun.
Orada balık kalmaz, balık.
Yani biz bundan sonra ileriki videolarda biz sadece Mustafa ile ikimiz çekeceğiz.
Cam sil.
Kerem abi 3-2-1 kayıt diyen insan olacak yani ileride. Bunu bilin istedik.
Yeni kanalımıza aşağıdan destek olabilirsiniz.
Evet.
Akvaryum Kulübü 2 olarak geliyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
Bye. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kedi balığını tanıtacağız. Kedi balığı değil, sazan balığı.
<laughs> Sazan yayın balığı oğlum.
<laughs> Pardon. Ekipten arkadaşlarımızı uyarıyorlar.
Uyarıyor rejiden.
Kerem Bey işte o, evet benim çırağım kendisi. Ben öğrettim ona video çekmeyi. Burada Rocky var. Arkadaşlar camları silmekle değil. <laughs> Allah'ını seven gelsin silsin. <laughs> Benden bugünlük bu kadar, gerisini çırağım devam edecek.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye. Bye. Aynı anda atacaksınız ama. Toplayın elinizde bunları. Al bakalım sen de. Bak ikiniz de aynı anda atacaksınız, tamam mı? Rakiye. 1, 2, hepsini aynı anda, hepsini. 1, 2, 3. Atın abi, geri çekin. Bakıyoruz. Rocky Hanım bakalım tepki verecek mi? Evet, kokusunu alıyor. Geliyor. Renkli bir süpürge gibi ağzı var. Evet. Başlayalım.
Gördün mü? Tekrar süpürecek bak öyle.
Tabii tekrar süpürecek abi. Onun midesi çok büyük ve geniş. Kuyruğunun ucuna kadar midesi var abi.
Evet, sevgili Mustafa'ya katkılarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Biraz nü bir halde bizim <laughs> karşımıza çıktı Mustafa. Ama bizim onun kayıt etmediğimizi düşündü ve o burada kamera karşısında ustamız olduğunu söyledi. Bu bizim sırrımızdı. Bildiğimiz her şeyi sevgili Mustafa'dan öğreniyoruz. Kendisine ayrıyetten teşekkürlerimizi sunalım. Bildiğimiz her şeyi. Hatta akvaryum camiası, bu büyük camia sevgili Mustafa'nın bilgileriyle dolu. Mesela bazı forum sitelerine falan giriyorsunuz. Onların hepsini yazan Mustafa. <laughs> Tabii. <laughs> Yani çok önemli bir zat kendisi. Sevgili Mustafa'yı öpüyoruz yanaklarından. Şimdi arkadaşlar kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü çok fazla videolar izleniyor ama abonelik sayısı ne yazık ki yani izleyenler abone olmuyor. Buna şaşırıyorum. Abone olursanız kanal büyürse, abonelik bende hani bu kanalda artarsa daha çılgın şeyler yapabiliriz. Ve daha farklı balık türleriyle sizleri karşılaştırabiliriz. Bilginiz olsun. Bu yüzden şimdiden abone butonuna tıklayın ve çanı da tıklarsanız oradaki çanı böylelikle videoyu çeker çekmez size bildirim gelir ve videolarımızı anında izlersiniz. Çünkü emek veriyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Red Tail Catfish, Rocky. Takipçiler olan muhteşem balıklar ve Red Tail Catfish çektiğimiz video Canavarlar serisi, yani Monster Balıklar serisi 3. bölüm. İlk bölümünde arvanaları çektik. 2. bölümde Challenger'ları çektik. Böyle mi yapıyorsun Mustafa?
Evet.
Üçü böyle yapıyor ya. Ne kadar zor bir şey. Elim ağrıdı ha bunu yaparken. Üçüncü bölümde, üçüncü bölümde, üçüncü bölümde, üçüncü bölümde efendime söyleyeyim Red Tail Catfish'leri anlatıyoruz. Dördüncü bölüm aligatörler olacak. Yani timsah balık, pardon, Oscar'lar olsun. Dördüncü bölüm Oscar'lar, beşinci bölüm aligatör timsah balıkları, altıncı bölüm Senegal bir şeyler olacak, yedinci bölüm yılanbaş, sekizinci bölüm paku, bir tane daha vardı.
Yılanbaş.
9 bıçak.
9 bıçak balığı, evet. Sağ ol Mustafa, bizi aydınlattın. Az önce çok aydınlıktın. 100 mumluk ampul gibisin değerli kardeşim. Şimdi doğadaki halinden bahsedeceğiz Red Tail Catfish'lerin. Efendim Red Tail Catfish'ler doğada 2 metreye kadar büyüyebilen vahşi balıklar. Agresif balıklar ve 100 kiloya kadar ulaşabiliyorlar. Çok çabuk büyüyen balık türleri. Nehir, göl ve akarsularda yaşıyorlar. Ana vatanları Güney Amerika, Amazon, Brezilya, Peru, Venezuela ve Kolombiya ve buranın komşu ülkelerde, nehirlerde, göllerde bulunabiliyor. Ve çok lezzetli, eti de çok lezzetli. Hani akvaryum balığından ziyade beslenilebilmek amaçlı tüketilen, yakalanan balık türleri. Dediğim gibi büyük boylara ulaşabiliyor ve 15 ila 20 sene arasında su şartlarına göre yaşam ömrü var arkadaşlar. Siz eğer ki Red Tail Catfish'i akvaryumunuzda beslemek istiyorsanız bizim gibi küçük boyutta alıp büyütmekte fayda var. Çünkü insana alışan bir özelliğe sahip. Yani aynı bir flower horn gibi kendini sevdiriyor. Birazdan sevgili Umut inşallah gelip onunla bir hani bir aralarındaki bağı göstereceğim. Ben mesela daha önceki videolarımda Bekir'le bağımı görmüşsünüzdür. Bizim Rocky ile Umut arasında muhteşem bir bağ var. Ben mesela elimi sokamıyorum bu akvaryuma. Umut çok rahatlıkla elini sokup Rocky'yi sevebiliyor. Hatta birçok takipçisi var Rocky'nin.
Ama sürekli camlar parmak izi. Gelen seviyor ama ne yazık ki silmeden gidiyor. Sonra da Mustafa burada serzenişte bulunuyor. Yeter artık yoruldum gibilerinden. O yüzden lütfen buraya gelip de bu hayvanı akvaryumun camından dışından seviyorsanız mutlaka camları silip öyle gidin arkadaşlar. Hemen geçiyoruz akvaryum ortamında nasıl besleyebilirsiniz? Bir tonluk bir akvaryuma ihtiyacınız var. En az arkadaşlar. Ve yanına balık alırken yine vahşi ve Red Tail Catfish'e uyumlu balıklar almanız gerekiyor. Çünkü eğer ki yanındaki balık Red Tail Catfish'ten ufaksa onu hemen deyip yutacaktır. Olay bu. Saniyelik bir olay. Süpürge gibi anında yutup mideye indirecektir. Çiğneme dahi yok Red Tail Catfish'lerde. Sadece gıdıda böyle bir iki pres darbesi yapıyor. Ben onu gördüm Raki'de. İki pres darbesinden sonra mideye indiriyor. <coughs> Ve buna karşılık kendi boyutunda balıkları da yuttuğu biliniyor. Hatta YouTube'da bununla alakalı videolar var. Bir Challenger yutuyor, akıllara zarar. Challenger'ı yutuyor ya. İnanılmaz bir şey. Ve bu yüzden beraber büyümeleri gerekir ki yanındaki balıklara zarar vermemesi amaçlı. Çok sevimli gözüküyor. Hele ki ufaklık halleri inanılmaz sevimliler. Burada da var iki tane. Michael ve Jordan. Yan yana geldikleri zaman Michael Jordan oluyorlar. <laughs> Niye gülmüyorsunuz? <laughs> Teşekkür ediyorum. Neyse, dediğim gibi sevimli gözüküyorlar ama inanılmaz vahşi balıklar. Etle besleniyorlar. Yüksek proteine ihtiyaçları var. Büyüyebilmeleri amaçlı. Burada mesela tavuk etiyle besliyoruz. Ara ara kırmızı et, çok pahalı <laughs> kırmızı et. Ne yazık ki veremiyoruz. Ama alabalık, arada bir somon balığı falan bunlarla besliyoruz. Balık sindirimi birazcık yavaş, bu yüzden yemek yedikten sonra, beslendikten sonra daha doğrusu 1-2 saat hareketsiz durabiliyor şu anda durduğu gibi. Sindirimi yavaş olduğu için ve en çabuk yakalandıkları hastalıklardan bir tanesi iç parazit hastalığı. Çünkü çiğ bir şey veriyorsun ve çok çabuk yutuyor, çok aç, her zaman aç. Ve buna karşılık sindirirken eğer ki sindirme olayı çok hızlı olmazsa belli bir zaman sonrasında iç parazite dönüşebiliyor bu arkadaşlar. Sindiremediği her şeyi de kusabiliyor. Ama kusamaya da biliyor. Onu da aktaralım. Kusamazsa zaten iç parazit kaçınılmaz. Akvaryumunuz içerisinde kullandığınız malzemelere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü atıyorum bir vantuz malzemeden düşmüş olabilir. Hemen yutacaktır. Efendim söyleyeyim, bir parça çakıl taşı gibi malzemeleri, dekorları yutabilme özelliğine sahip. Bu yüzden dekorsuz bir akvaryum oluşturmanız gerekiyor. Sivri yüzeyli kayalardan katı suretle uzak durmanız gerekiyor. Çünkü aniden hızlı hareketler yapabiliyor. Hatta kuyruk darbelerini, kuyruk Hani salladığı zaman akvaryumun dışına bayağı bir su atabiliyor. Biz buna çok maruz kaldık. Umut'un çok sırılsıklam olduğu zamanları biliyorum. Çünkü çok kuvvetli kuyrukları var. Balık zaten kuyruktan ibaret. Öyle düşünebilirsiniz. Buna karşılık dediğim gibi sade bir akvaryuma ihtiyacınız var. Bol oksijen vermeniz gerekiyor suya. Ayrıca filtrasyonun çok sağlam olması gerekiyor. Çünkü bu balıkların dışkıları çok büyük arkadaşlar. Ara ara da kusuyorlar. Mesela az önce kustu değil mi? Rocky. Ara ara kusuyorlar. Bu da akvaryum suyunu çok çok fazla olumsuz yönde etkileyebiliyor. Gece kustu sabaha kadar o suyu zaten bozuyor. Yani o yüzden iyi bir filtreye ihtiyacınız var. Büyük filtreye ihtiyacınız var. Eğitilebilen balıklar elinizden yemeyebilir, sevebilirsiniz onları. Hatta Umut bir deneyelim mi? Sevebilme olayını. Çünkü Flower Horn'larda bu özellik var, Oscar'larda bu özellik var. Red Tail Catfish de çok yakın geldi bize. Sevimli ve sempatik geldi. Dokunmak istedik. Zaten akvaryuma taşıyıcı olarak sevgili Umut büyük rol üstlendi. Değil mi? Üst akvaryumdan alt akvaryuma alırken Umut'un taşıdığı videolar falan da var. Abi bir sevebilir miyiz Rocky'yi? 80 santim civarı Rocky. Bilginiz olsun. Şu anda biraz huysuz gibi değil mi?
Evet abi.
Birazcık huysuzluğu var. Gel gel bak, kaçıyor senden.
Baksana kaçıyor abi.
Umut abin. Umut abin hep sevdiriyordun kendini. Kameradan utandı o.
Evet.
Akvaryum arkaya doğru çok derin arkadaşlar.
Ben yetişemiyorum abi.
Umut yetişemiyor şu anda. Biz ebatlarını, tonajlarını falan veriyoruz akvaryumun ama bazı arkadaşlar bize inanmıyor, trollemeye çalışıyorlar. Her zaman için söylüyorum. Yani büyüklük, küçüklük falan filan akvaryumda eyvallah çok önemli ama mühim olan akvaryumun tabii işlevi önemli. Heh, geldi. Ve Red Tail Catfish'lerin mesela şu anda Umut'un dokunduğu bölge o kadar sert ki balığın beynini ve kafasını koruyucu bir yer var orada. Zaten oranın üzeri pütürlü. Dediğim gibi o bölge tamamen korunmuş. Diğer tarafları pürüzsüz deri. Bu yüzden mesela kafadan herhangi bir darbe alırsa veyahut da kafasını bir yere çarparsa zarar görmüyor ama vücudunun herhangi bir yerine bir yere sürttüğü zaman veyahut da çarptığı zaman veyahut da sivri yüzeyli bir şey varsa akvaryumda o bölge kolayca açılabiliyor, mikrop kapabiliyor ve bu da balığın ölümüne sebep verebiliyor. Ön tarafta iki tane uzun bıyığı var. Alt tarafta da iki tane bıyık söz konusu. O bıyıklar aslında bir duyarga ve onlarla titreşimleri algılıyor. Avını dahi o duyargalarla algılayıp aynı hani arovanalarda olduğu gibi arovanaların da ön tarafta alt çenede iki tane duyarga var. Bunun üst çenede iki büyük bıyık, alt çenede iki tane büyük bıyık olmak üzere dört tane bıyığı var. Doğru mu söylüyorum? Çok özür dilerim.
Yok abi.
5 tane bıyığı var.
5 tane. 6 3 var.
Evet, altta 3 bıyık var, üstte 2 bıyık var, 5 tane bıyığı var. Onların hepsi duyarga arkadaşlar. Ve o duyargalar sayesinde avını yakalıyor. Çok hızlı hareket edebilen balıklar.
Artı akarsuya karşılık iyi yüzebilen balıklar genelde dipte yaşıyorlar. Ama avını avlayabilmek amaçlı çok sağlam refleks hareketleri oluşturup bir anda avını yutabilme özelliğine sahip olan balıklar. Dediğim gibi akvaryum ortamında besliyorsanız en az 1 tonluk bir akvaryuma ihtiyacınız var. Biz Türk kaynaklarında araştırdık Red Tail Catfish'i ilk aldığımızda yabancıydık bu balığa. Çünkü birden geldi değil mi? Evet, hiç aklımızda yoktu, hesabımızda yoktu. Rocky birden geldi. Yüksek pH'lı su severler diye kaynaklarda yazılar gördük ama mesela yüksek pH şunu benim için gösteriyor. 8'den yukarısı yüksek pH veyahut da 7-5'ten yukarısı benim için yüksek pH anlamına geliyor. Normalde de o şekilde. pH derecesi 6 ile 7,5 olması gerekiyormuş. Hatta pH yükseltici bile kattık. Bu balığın ölümüne sebep verir arkadaşlar. Türk kaynaklarında böyle yazıyor. Yabancı kaynaklardan Türkçe'ye çevirdiğimiz an itibariyle yabancı kaynaklarda ki ana vatanının olduğu kaynaklardan bahsediyorum. 7,5 en yüksek pH seviyesi. Normal pH ve düşük pH'te yaşıyor. pH yükselirse bir anda balık ölebiliyor. Bu her balık için geçerli arkadaşlar. Bu yüzden Türk kaynaklarında evet büyük sıkıntı var. Hep de söylüyoruz. Bunu da eleştirebilirsiniz ama yabancı kaynaklarda bu yazıyor. Güney Amerika, Amazon, Brezilya, Peru, Venezuela ve Kolombiya anavatanı. <clears throat> Az önce de söyledim. Ve şu anda elimizde 3 tane var değil mi? Yavrulardan da var elimizde. Michael Jordan ve Rocky olmak kaydıyla 3 tane Red Tail Catfish'e sahibiz. Eğer ki bu balığı beslemek istiyorsanız şunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Büyük bir akvaryuma ihtiyacınız var. Eğer ki akvaryum tonajlık bir akvaryum değilse, tonluk bir akvaryum değilse bu balığı beslemeyi düşünmeyin arkadaşlar. Ben dekora önem veririm. Ay işte dekorlu olacak akvaryum tarzında bir düşünceye sahipseniz, hani yüzeyleri sivri olmayacak, balığa zarar vermeyecek dekorlar tercih etmeniz gerekiyor. Çakıl taşını kati suretle önermiyoruz, yutuyorlar. Akvaryumda filtre malzemesi düşerse veyahut da herhangi bir şeyin içerisine düşerse hemen yutabilme özelliğine sahipler. O yüzden ağızlarına sığabilecek olan, her şeyi yutan bu balıklara bakabilmek istiyorsanız zorluk seviyesi çok yüksek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada en çabuk yakalandıkları hastalıklardan bir tanesi de iç parazit dedim. İç parazit önleyici bir yeni bir olay keşfettik değil mi? Bactofight muhteşem bir iç parazit önleyici. Onu da tanıtmak istedim size.
Ayrıca sadece iç parazit değil, dış parazit, fungus, blowout hastalığı %100 etkili olduğu hastalıklar, kuyruk erimesi, kuyruk parçalanması, kuyruk yırtılması ve kuyruk kısması rahatsızlıkları. Bir de arkadaşlar bir balık çok hareketsiz duruyorsa, bize çok fazla bu soru geliyor. Balık çok hareketsizse dipte veyahut da herhangi bir yerde sabit durup solungaçlarını yavaş açıp kapatıyorsa, yani zor nefes alıyorsa bilin ki o solungaç parazitine yakalanmış. Bactofight solungaç parazitinin de kökünü kurutuyor. Yani denediniz mi? Evet denedik. Çok da faydasını gördük. Birçok kişiye de denettirdik. İnanılmaz faydasını gördüler. Bactofight sadece Akvaryum Kulübü'nde bilmiş olun. WhatsApp hattı üzerinden de bize ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Red Tail Catfish'i tanıttık. Bir sonraki videomuz ne olacaktı?
Oscar. Ali dayı çekeceğiz.
Oscar'ları anlatacağız. Efendim?
Ali dayı.
Ali dayımız var bizim. Ya, muhteşem bir Oscar. Kaç santimdi tahmini? 35, 36, belki de daha fazladır.
Daha fazla 40'a yakındır.
Çok sağlam bir Oscar'ımız var. Muhteşem bir Oscar'ımız var. Yeni Oscar'ımız Ali dayı ve Mustafa'nın kankası. Rocky sevgili Umut'un kankası, sevgili Mustafa'nın da kankası Ali dayı. Ali dayı'yı da yakın bir zamanda göreceksiniz efendim. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bye bye.